Ben seni alemlere rahmet olarak yarattım diyor. Ama biz rahmetin farkında değiliz. Niye? Dünya telaşı. Neden? Hırs. Onun şunu var, benim de onum olsun. Onun şunu var, benim de bunum olsun. Oluyor, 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 oluyor. Bir de bakıyorsun ki ne oldu? Kalp krizi. Ayda. Yaşı kaçtı, kırktı, yaşı kaçtı, otuzdu, yaşı kaçtı, yetmiş üçtü. Ne olacak arkadaşlar? Bir sefer ne oldu? Her şey boş. Dünya seni alıyor, kullanıyor, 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 kullanıyor. Ne oluyor? Bırakıyor, gidiyor. Hazreti Musa peygamber, Hazreti Allah savaş yapacaksınız dedi. Kavmi dedi ki biz savaşa gitmeyiz. Allah-u Teala ne yaptı? Cezalandırdı. Dedi ki savaşa gitmiyorsanız sizi Sahra çölüne bırakıyorum. Siz oradan çıkmayacaksınız dedi. Hadi bakalım. Ceza kırk yıl Sahra çölünde Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kavmi dolaştı dolaştı, çıkış bulamadı. Bak kırk yıl. kırk yıl ya dolaşıyor dolaşıyor, çıkış yok. Ne çalışma var, ne ekme var, ne biçme var, ne bir çaba var. Ne oldu? Allah'ın sözünü tutmadılar. Ama Hazreti Allah onları aç mı bıraktı? Bıldırcın, kudret helvası indirdi. Hazreti Musa Aleyhisselam asasını vurdu. on iki tane ırmak fışkırdı, su içti. Allah yedirdi gene, Allah içirdi gene. Bugün insanlara baksana. Hepsi bir rızık derdinde. Hepsi, hepsi işte rızkım olsun, çok olsun, iyi kıyafetlerim olsun, en iyi araba bende olsun, evim olsun. Allah Hazreti Musa'nın kavmine kızıyor. Hazreti Musa'nın kavmine kızıyor. Onları cezalandırıyor. Sahra çölüne tutsak ediyor ama aç bırakmıyor. Ama aç bırakmıyor. Gene yediriyor, gene içiriyor. Arkadaşlar hayvanlara düşünelim. Hayvanlar her gün bak arkadaşlar hiçbiri çalışıyor mu? Çalışmıyor. Hiçbir hayvan çalışmıyor. Ama Allah onların rızkını veriyor. Rızkınıza ben kefilim diyor. Rızka Allah kefil. Rızkınıza ben kefilim. Ama imanınıza kefil değilim. Onu biraz gayret et. Bedava değil arkadaşlar. Öyle haybiye selamünaleyküm aleyküm selam. Ben cennete girmek istiyorum. E tamam biz seni tanıyoruz. Gel cennete, yok. Amel defterleri açılacak. Yani bugün giriyorsun, bakıyorsun ki devlet memuru olacağım. Adam diyor ki bana bir, bir G B T getir diyor. Bir sicilini bir getir bir bakayım sen. Devlet memuru olabilir misin? Niye dersen devletin ismini alacaksın sen diyor.
Kolunda faça var mı? Sicilin var mı? Bozuk musun? İyi misin? Sağlam mısın? Devleti dolandırır mısın? Allah da diyor ki cennete alacağım seni. Biraz gayretin olsun. Namaza başladım. E ne oldu? Üç gün sonra kıldım, ondan sonra kılamadım. Oruç tuttum. E bana ağır geldi, orucu bozdum. Allahu Teala cennete koysa seni. Cennette oh oturmuşsun. Zebaniler geldi. Çık. Ne oldu? Hani sen namazları iki gün kılıyordun, iki gün sonra geri bırakıyordun ya. E? Biz de seni iki gün cennette, iki gün cehennemde. Böyle istiyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir yani adalet olur mu ya? Allah'ım hani vaadim vardı senin. Hani cennete giren bir daha çıkmayacaktı. Allahu Teala da diyecek ki ben beş vakitte, beş vakte tamam benim vaadim vardı. Beş vakit namaz kılanlar benim korumam altında. Ama sen üç gün kıldın, dört gün kıldın, üç gün kılmadın, beş gün kıldın, üç, iki gün kılmadın. Ya kılmayanlar arkadaşlar, Müslümanım diye iddia ediyor ama namaz kılmıyor. Oruç tutmuyor, zekat vermiyor. Allah bizi affeder diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayakları çatlıyor, ayakları şişiyor. Uykusuz savaşlarda, yollarda gene namazı bırakmamış. Gene namazları bırakmamış. Ama biz klimalı evlerde, kaliferli evlerde açtığımız zaman kaynar sular, dolabımızda her şekil Allahu Teala nimetlere boğmuş bizi. Ama biz televizyonlardayız, ama biz dizilerdeyiz, ama biz futbol maçlarındayız, ama biz PlayStation'lardayız, ama biz Facebook'lardayız, ama biz Twitter'lardayız. Allahu Teala bir gün sana hesap soracak. Bir gün o kabrin altına gireceksin. Bir gün elbet sana Münker Nekir sana diyecek ki ömrünü nerede geçirdin? Bu parayı nerede kazandın? Allahu Teala'nın namazları tam mı? Orucunu tuttun mu? Zekatını verdin mi? Bu sorular ne olacak arkadaşlar? Bu sorular ne olacak? Şimdi arabası olan mutlaka çevirmeye giriyor mu? Mutlaka giriyor. Çevirmeye girdiği zaman çevirmedeki adam senin zengin ya da fakir veyahut da ünlü ya da ünsüz olduğunu soruyor mu? Sormuyor. Ne soruyor? Sana soracağı şey ehliyet ve ruhsat. Alkol aldın mı? Arabanın gazı işli mi? Emniyet kemerin takılı mı? Bu sorular soruluyor değil mi? Adam umrunda değil. Adama ne yapmış? Devlet demiş ki sen çevirmeye gireceksin. Bu soruları soracaksın. Bu soruları tamam adam ne ehliyeti varsa, ruhsatı varsa, gazı içtiyse, muayenesi geçmemişse, emniyet kemerleri takılıysa, alkolü yoksa bu adamı ne yapacaksın sen? Serbest bırakacaksın. Bu adamı tutma özgürlüğün yok. Bu adamı tutamazsın. Bu adamı tutamazsın.
E peki Münker Nekir de bu soruları bize soracak. Oruç tamam, zekat tamam, beş vakit tamam, cumaları tamam, Ramazan tamam. Teraviye bile gittim, işrak var. Al yardım da ettim, ümreye gittim, hacca gittim. Bunlar bir ömre sığacak şeyler. Sahabeler bunları yapmış, Osmanlı bunları yapmış. Onların da iki kolu, iki ayağı, iki bacağı, iki gözü var. Onlar da bir ana doğurdu, bizi de bir ana doğurdu. Bizi de bir ana doğurdu. Yani biz, ya yanlış anlamayın. Daha biz varlıkla yüzüyoruz yani. Her yere gidebiliyoruz. Öyle atın üstüne binip de, devenin üstüne binip de beş yüz kilometre yol gitmiyoruz arkadaşlar. Arabaya biniyoruz. Araba bile yani bizi sarmazsa ne yapıyoruz? Uçağa biniyoruz. Pat bir saatte Kabe'deyiz. Üç saatte Kabe'deyiz. Beş saatte Kabe'deyiz. Öyle üç ay, iki ay. E git bakalım öyle Kabe. O zaman lebbek. Geldim dersin yani. Allah'ım vallahi geldim yani. Biz şimdi gidiyoruz uçaktan iniyoruz. Oh. Hocalar bize anlatıyor her şey tamam. Lebbek. Böyle olur mu arkadaşlar? Yani biraz kendimizi rahatlığa alıştırdık. Tamam biz şu anda imkanlar bunu sağlıyor. Biz de gidebiliriz. Biz de bulamaz bulabiliriz. Biz ne yapmamız gerek? Allahu Teala'ya daha fazla şükretmemiz gerek. Allah'ım bu nimetleri sen bize verdin. Bu nimetlerle biz sana hakkıyla kulluk edemiyoruz diye Allahu Teala bir boynunu eğ ya, bir kendini bir ezik gör, bir yani aşağı gör. Seni yaradan Allah. Sen hala daha ben yaparım, ben ederim. İyi o zaman Allah'ın yarattığı dünyada yapma hadi. Nasıl olacak o? Hem Allah'ın nimetini yiyeceksin, hem Allah'ın meyvesini, sebzesini yiyeceksin, hem Allah'ın güneşinden yararlanacaksın, yağmurundan yararlanacaksın. Allah'ın yarattığını yiyeceksin. O zaman yapma hadi. Yeme, içme, uyuma Allah'ın. Git başka bir yer bul. Allah'a kulluk etmiyorsan. Öyle bir yer yok ki. Öyle bir yer yok. Biliyoruz, biz de biliyoruz. Bu dünyaya geldiysen yemeğe içmeye gelmedin. Onu da sen bil artık. Kulluk etmeye geldin. Allahu Teala'ya ne için geldin Allahu Teala? Sen niye yarattın? Dünya senin arkandan koşacak. Sen dünyanın arkasından değil. Dünya senin için yaratıldı. Güneş senin için yaratıldı. Bulutlar senin için yaratıldı. İnsanlar için. Biz bir dünyaya gelmemizin bir amacı var. Allah'a kulluk edeceğiz. Nefsimizle sınanacağız. Şeytanla sınanacağız. E nefsin ne isterse yapıyorsun. Şeytan ne isterse hem kızıyorsun hem de şeytanın arkasından gidiyorsun. Ondan sonra Allahu Teala bizi affeder. Allahu Teala bizi affeder. Ya affetmezse?
Ya affetmezse, ya imanlı ölmezsen, eline bir tane köz değiyor, ateş yakarken üç gün elini gösteriyorsun. Haşlanmış yumurtayı elinle soyamıyorsun, suyun altına tutuyorsun. Konya'ya gittim, annem güneş enerjisi bağlatmış, suyu bir açtım ki samimi söylüyorum çay demlersin. Kaynar sular zakumları getirilecek. Bir düşün, her gün ateş, her gün ateş, her gün ateş. Bu ne ya? Değil mi? Bu ne ya? Dayanabilir mi insan? Dayanamaz. Bir de sonu yok, ölüm yok. Ölüm yok, ölemiyorsun. Allahu Teala'ya beni affet diyorsun. Allahu Teala diyor ki sen düşünecek kadar ben sana zaman vermedim mi? E diyecek bir kelime de yok. Verdin ya Rabbi. Allah'a karşı gelecek gücün de yok. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Ne yapmamız gerek? Hemen tövbe etmemiz gerek. Hemen tövbe etmemiz gerek. Bugün tövbe etmemiz gerek. Bugün diyeceğiz ki Allah'ım, Allah'ım bugün benim günüm olsun. Allah'ım bugün artık seninle, Allah'ım ben tövbe ediyorum, sen benim günahlarımı affet. Artık kötü arkadaşlarımın yanına gitmeyeceğim. Allah'ım artık beş vakit namazını kılacağım. Sen ne dersen onu yapacağım. Bir tövbe et ya. Çocuğuma kızıyorum camı kırdı veyahut da halıya bir şey döktü diye. Baba diyor boynunu büküyor. Ne yapıyorsun, affetmiyor musun? Affediyorsun. Sende ne var? Bir tane merhamet var. Bir merhamette baba deyince lan bir daha yapma oğlum diyorsun. Ya Allah-u Teala diyor ki tamam bir tövbe et kulum. Bir tövbe et, ben seni affedeceğim diyor ya. Tövbe etmeyen kim arkadaşlar? Tövbe etmeyen kim? Tövbe etmeyen şeytan. Biz kuluz, biz aciziz. Yemek yemesek ölürüz. Nefes almasak ölürüz. Değil mi? Uyumasak yani gözlerimize gücümüz yetmez. Allahu Teala bizi donatmış. Neyle donatmış? Nimetlerle donatmış. Bak göz nimetine bir bak ya. Allahu Teala göz nimetini vermiş bize. Her şeyi görüyorsun. Senin bu gördüğün gözü git bir de körden dinle bakayım. Dinletebilir misin? Kör sana ne diyecek? Aa ben görmüyorum. Sana bir şey anlatamam. Allah sana göz vermiş. Allah'ın nimetlerini görüp de. Değil mi? Allahu Teala ne yapmış? Sana rengarenk meyveler. Değil mi? Rengarenk sebzeler. Yediğine bile bir insan baksın diyor, bir şükretsin. Rengarenk ya. Domatesi, biberi, salatası. Envai çeşit kahvaltılık.
E bu kahvaltıyı hazırlayan senin paran mı? E senin paran. Sana rızkı veren kim? Allah. Bunları yaratan kim? Allah. Demek ki bunlar senin değil. Bunlar Allah'ın. E ne yapman gerek? Allah'a bir şükretmen gerek. Allah'a bir şükretmen gerek. Allah'ım şu nimetleri bana yarattın, bana nasip ettin ve bu nimetleri Bismillahirrahmanirrahim kovulmuş şeytanın Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim. Değil mi? Şeytandan bir uzak tut. Sadece bana verdi Allah de. Bir besmele çek. Bir Allah'a bir şükret. Ama yok, biz besmele çekmeden yemeğe alıştık. Camilere gittiğimiz zaman bu hoca bize işte şunu diyor, işte bu hoca şöyle, bu hoca böyle. Git ev aldığın gibi hocayı da araştır. Araba aldığın gibi hocayı da araştır. Eş aldığın gibi hocayı da araştır. Hocalara ata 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 ne hale geldik? Bak yanlış anlama. Kahveci mi öğretecek sana dinini? Marangoz mu öğretecek sana dinini? Gene gideceğim bir tane hocaya boyun bükeceğim, diyecek ki hoca bana dinimi öğret diyeceğim. Öldüğün zaman gene gelecek hoca seni gömecek. Hocalara düşman olmayın. Biz hoca değiliz ama bu dini öğretecek sana gene hocalardır. O yüzden dinimize sahip çıkacağız. Beş vakit namazımıza sahip çıkacağız. Allah-u Teala'nın günde beş kere arkadaşlar huzuruna geliyoruz. Allah'ım beni çağırdı. Ezanlar oku. Allah'ım beni çağırdı. Ya düşünsene ya. Sevdiğin seni çağırınca nasıl gidiyorsun değil mi? Babanı görmüyorsun üç ay, beş ay. Gözlerin doluyor değil mi? Allah seni her gün çağırıyor. Gel diyor, gel. Babana, annene günde beş altı kere aynı lafı desen oğlum benimle dalga mı geçiyorsun der. Allah seni günde beş kere çağırıyor. Gel kulum diyor, gel. Gel ben sana vaat ettiğim cennete gel. Benim huzuruma gel. Küçük günahlarını affediyorum gel. Gel cumaya gel, on günlük günahını affediyorum. Gel, gel. Ben seni affetsem ne olacak? Benim ne olacağım belli değil. Bana kendini affettirmeye çalışma. Öbürüne kendine güzel gördürmeye çalışma. Allahu Teala seni affedecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana şefaat edecek. Bana benzeme. Ona benzeme. Benzeyeceksen Allah'ın kuluna benze. Benzeyeceksen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabına benze. Peygamber Efendimizin sünnetlerine kendine artık bir harita yap. Aa, Peygamber Efendimiz cübbe takarmış, sarık takarmış, şalvar giyermiş, sakal bırakırmış, üç parmağıyla yemek yermiş, besmele çekermiş, elleri ıslak, sofraya otururmuş. Bunlara özen. Elin adamına, Yahudisine, Hristiyanına, Mecusine özenme.
Seni kurtaracak Allah, seni kurtaracak, şefaat edecek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah diyenler kaybetmedi. Peygamber Efendimizin yolunda gidenler kaybetmedi. Ebu Cehiller ne yaptı? Dedi ki peygamberlik bana verilecekti. Ne oldu? Sonu hüsran. Ebu Bekir de ne dedi? Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Bak peygamberlerden sonra en büyük kim? Ebu Bekir Efendimiz değil mi? Şialar, Vahabiler ne yapıyor? Sövüyor. Bunlar Allahu Teala bunlara ne yapacak? Herkesle görüşeceğim diyor. Ebu Bekir'le özel görüşeceğim diyor. Ebu Bekir'le özel görüşeceğim diye Allah, Ebu Bekir'e o kadar değer veren Allah, bu Vahabi'ye, bu Şia'ya, bu dini bozmaya kalkan kafirlere cennetine koyacağını sanıyor musunuz arkadaşlar siz? Nereye gittiğine dikkat et. Eğer sen, eğer sen bülbülün arkasına takılırsan seni gül bahçesine götürür ama kargayın arkasına takılırsan seni nereye götürür? Seni artık onu söylemeyeyim, pisliğe götürür. O yüzden gideceğimiz yol İslam yolu, uyacağımız kişi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onun ashabı. Osmanlı'ya benzeyeceğiz, ashaba benzeyeceğiz, Allah dostlarının yanına gideceğiz, dualarını alacağız, hocalarımıza saygısızlık yapmayacağız. Her hocayı dinlemeyeceğiz. Adam tutmuş diyor ki Adem'in babası var. İsmini söyle o zaman. İsmini söyle. Yok. Bu adamı içeri almıyorlar. Bu adamı içeri almıyorlar. Kur'an değiştirilmiş diyor. Adam Allah'ı inkar ediyor. Peygamber Efendimiz'i inkar ediyor. Tabiri caizse. Kendi yazdı diyor. Profesör olmuş, doçent olmuş. Bu adamı içeri almıyorlar. Ama bir adam çıksa bir şey yapsa pat içeri alıyorlar. Ne oluyor? Adam dinimizle oynuyor. Bu adamı içeri alacaksınız. Profesörlüğüne, doçentliğine, hocalığına, alimliğine bakmayacaksınız. Bugün kim olursa olsun. Benim hocam da yanlış konuşsa yanlışsın de. Korkma. Niye? Sen doğruysan, Allah yolundaysan Adem'in babası var diyemezsin. Biz onu topraktan yarattık diyor. Hazreti Allah bu lafı diyen ne yapıyor? Otomatikmen dinden çıkıyor. Ne oldu? Ayeti inkar etti. Sen ne bu hoca iyi diyorsun. İlahiyetten para almamış. Yazdığı kitaplardan para almamış. Ya para almış almamış o adam niye konuşuyor öyle? Arkasında kim var? Onu bir düşün.
Onu bir düşün. İslam'ı yıkmaya kalkanlar kimler? Onu bir düşün. Onları düşüneceğiz. İslam'ımıza, dinimize sahip çıkacağız. Evlatlarımıza saygı göstereceğiz. Evlat olduğunu bildireceğiz. Osmanlı gibi evlatlarımızı yetiştireceğiz. Bir çocuğumuza sorduğumuz zaman kimin kulusun diye Allah'ın diyecek. Dört tane şarkı söyle diyorsun, dört tane şarkı söylüyor. Dört halifeyi say diyorsun, dört tane halifeyi sayamıyor. Bu şekilde nesil yetişmez arkadaşlar. O yüzden dinini bilen kendini bilir. Dinini bilmeyen kendini bilmez. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm kardeşlerim. Uzatmayalım. Rabbim sohbetimizi dinleyenlere imanlı yaşayıp imanlı ölmeyi nasip eylesin. Sohbetimizi dinleyecek kardeşlerimize de imanlı yaşayıp imanlı ölmeyi nasip eylesin. Tövbe eden kardeşlerimize Allah-u Teala tövbelerinde samimi olsun, tövbelerini bozmasın arkadaşlar. Biz de tövbekarız. Ben de tövbe ettim. Allah-u Teala tövbe eden kulları çok sever. Allah-u Teala tövbe eden kulları çok sever. Allah'a eğilmeyeceksek bu dünyada kime eğileceğiz? Onu insan bir düşünmesi gerek. O yüzden kimse akkaşık değil, kimse övmesin kendini. Övülecek biri varsa o da alemlerin Rabbi Allah'tır. Rabbim yanlışlarımız olduysa hatalarımızı affeylesin. Allah-u Teala Müslümanları tüm dünyaya hakim eylesin. Azerbaycan'daki kardeşlerimize de yardım eylesin. Topraklarını geri almayı nasip eylesin. Şevket hocamızın babası vefat etti. Allah-u Teala onu da cennetine almayı nasip eylesin. Üst komşumuzun otuz altı yaşında kardeşimiz de vefat etti kalp krizinden. Allah-u Teala ona da cennet nasip eylesin. İmanlı öldülerse tabii ki. Allah-u Teala bizim de sonumuz ne olacak belli değil. Belli değil. O yüzden arkadaşlar sonumuz ne olacak belli değil. Ama en azından bir çabamız olsun. Gittiğimiz yol belli olsun. Karıncaya dediler ki bu suyla İbrahim Peygamber'in ateşini söndüremezsin. Dedi ki en azından safım belli olsun. Bizim de safımız belli olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.